Faryalı, ne yaptınız? Aslı nasıl?
Mutlu. Konuşuyor annesiyle.
Çok şükür. Bir terslik çıkacak da kız yıkılacak diye çok korktum.
Sen nasılsın?
İyiyim. Akşama hazırlık yapıyorum. Aklım da sizdeydi.
Yalnız kaldın sen de. E otursunlar bakalım baş başa ana kız biraz.
Tamam, Aslı'mı öpüyorum. Görüşürüz.
Annem.
Kızım,
Ne yapıyorsun?
korktum ya. Hiç yorulmuşum çocuğum.
Kelebek akşam buraya bakacak. Biz de seninle pizzacıda doğum gününü kutlayacağız.
Kızım bu saatten sonra ne doğum günü Allah aşkına.
Olmaz öyle şey. Ben senin pastanı bile tasarladım.
Başka bir akşam yemek yeriz. Bu akşam yapmayalım, olur mu? Ne olur kızım. Hiç halim yok.
Sen Faryalı abiyle baş başa olmak istiyorsan ben Ateş'i idare ederim.
Faryalı'nın beni düşünecek hali mi var? Adamcağız ne halde?
Dünya yansa o senin doğum gününü unutmaz. Sen kendini biraz fazla küçümsüyorsun. Neyse. O zaman akşam pizzacıdayız. Bak zaten çok fazla uzatmayacağız. Sen Faryalı abiyle böyle bir kutlamak istersen bir tur da onunla kutlarsın işte, tamam?
Su. Bir şey söyleyeceğim. Ben ev bakacağım kiralık.
O nereden çıktı?
Kızım hep burada mı yaşayıp gideceğiz? Bir evimiz olmasın mı? Sen demiyor musun her şeyim her yerde diye?
Ama öyle pat diye.
Pat diye değil canım. Düşünüyorum ne zamandır. Bir evimiz olsun. Yerimiz yurdumuz da belli olsun.
Sen Maya geldi diye mi böyle birden ayaklandın?
O da var tabii. Kadın yıllar sonra kızını öğrendi. Aslı da burada, Faryalı da burada. Ne de olsa bu insanlar birbirlerini tanımak isteyecekler. Birlikte vakit geçirmek isteyecekler. Burada yer açmak lazım.
Sen nasıl bir insansın ya? Sen nasıl anlayışlısın?
Onunla bilgisi yok. Aslı da bizim canımız, Faryalı da. Çok zor zamanlar geçiriyorlar. Biraz nefes almaya ihtiyaçları var.
Sen yine de çok acele etme. Bir Ateşle de konuşalım. Anne sana da yazık. Birdenbire yüklenme bu kadar şeye. Güzeller güzelim benim. Annem. Çok seviyorum seni.
Hala inanamıyorum.
Ben de hayatım boyunca bunu hayal ettim.
Ben hayal bile edemedim.
Ben annem diye başka birini bildim yıllarca. Beni bırakıp gitti diye hep kızdım ona. Benim neyim eksik? Niye beni sevmedi diye düşündüm. Niye öyle bakıyorsun bana?
Gözümü kapatırsam seni kaybetmekten korkuyorum.
Şimdi ne olacak peki?
Bilmem. Ben çok mutluyum şu an.
Yani dönecek misin geldiğin yere?
Sen benden sıkılana kadar ben buradayım. Hakkındaki her şeyi bilmek istiyorum. Hangi yemeği seversin? Ne olmak istiyorsun? Sevgilin var mı? Çok soru sorarsam kızma bana, olur.
Ben de seni merak ediyorum. Evli misin? Çocuğun var mı?
Hiç evlenmedim.
Abi ne acayip ya. İnsan böyle film izliyormuş gibi izliyor ya sanki. Bak bak. Bak şuna, mutluluğuna bak. Bayağıdır böyle gülmüyordu ha. Baksana ne güzel gülüyor. Vallahi şimdi kalkıp gidip sarılacağım ona.
Sarılmak marılmak yok da. Daha çok sarılacağız oğlum, daha çok sarılacağız.
Abi. Sen ne hissediyorsun peki? Nasıl hissediyorsun yani?
Abi oğlum oğlum.
Oo.
Ateş.
Efendim abi.
Annene sahip çık. Kırılgandır Yıldız.
Tamam.
Biz sana neler yaptık. Neler yaşattık böyle. Bizi affedebilecek misin?
Siz de bilmiyordunuz ama.
Bilmiyorduk. Kaçırdık.
Biz birbirimizi bulduğumuza sevinelim.
Sana bakmak dünyanın en büyük mutluluğu. Sevinmek ne sevinmek.
Hadi bir şeyler yiyelim.
Abi vallahi ben şikayetçiyim aslında. Uyandığından beri hiçbir şey yemedi.
Aa, kendim acıktım demiyor da.
Allah Allah. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.